<clears throat> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosuyla tekrardan karşınızdayız. Uzun zamandır video gelmiyordu, kusura bakmayın. Biraz meşguldüm. Ama bugün video gelecek. Yeni sezon geldi Brawl Stars'a ve yeni karakter. Onun için bu çok güzel. Yeni gelen karakter şu. Kromatik. Clone okuyamıyorum ya. İngilizcem yetmedi. <laughs> Deneyeyim 2 saniye bir. Ben zaten bunu denemiştim gerçi. Baksana şuna, çok iyi ya. Pa pa. Ultisi de çok iyi. Vallahi de çok güzel bir şey. Bir de o şeyi alınca güçleniyor iyice. Neyse şimdi Rico'yla devam ki. Bugünkü amacımız 100 kupa kasıp şey olmak, 3000 kupa olmak. Haydi bakalım Rico, sana güveniyorum emcuk. Colt, hayır, hayır Colt. Usludur köpek. Hayır, hayır. Yine 3. hesabımlayım çünkü 3. ve 2, ay 1. ve 2. hesapta kupa kasmayı götüm yemiyor. Yani video çekmeyi de şey yapma olmuyor. Gale bak yürü git, senin de bir şeyim yok, derdim yok. Hayır, hayır. Ya sizin amınıza koyayım ben ya. Of. Bismillah. Aa, geber. Ya ulti gitti ya göt. Ölmeden önce uyarsaydın ya bari. <laughs> Ölmeden önce uyarsan. <laughs> Az kalsın ölüyordum.
Oğlum bunun sesi fazla mı geliyor anlamadım ki. Puki gel bakayım. Ya ama oğlum kimse benim ultimi fakeleyemez, anladın mı? Kimse benim ultimi geçemez. XD. Kıs kıs çı çı. Evet. Şunu al. Şunu aç. Abi Max mi o, bana mı öyle geliyor? Yok, Jesse'ymiş. Alakası yok lan. Hayır. Ya ama. Hayır, hayır Penny, Penny hayır. Ya amına küfür edeceğim en sonunda, yeter. O kadar yük var orada. Bana geleceksin değil mi? Orospu çocuğu. Ya bir siktir. O benim yükümdü. Hata yaptın. Amca. Al şunu. Gelme, sıçarım ağzına. Gelme. Ağzını sıçarım. Benden uzak dur. Bu arada videonun çoğu yerlerini keseceğim. Çünkü 10 dakika içine şey yapamam. Sığdıramam.
Alihan. Alihan.
Penny yürü git bak zaten Penny'lere kötü. Ah. Ve dış. Arkadaşlar müsaade ederseniz lan ben bir 2970'e kadar kasayım. Sonrasını sizle beraber kasacağım. Söz. Ve bye bye. Büyük kutu açıldı. Onu sizle beraber açacağım. Ya anasının amı yani. Savaş kutusu açıldı. Arkadaşlar kusura bakmayın. 2981'e kadar kastım çünkü biliyorum sözümde durmadım. Sizden çok özür diliyorum ama zaten video 10 dakika, 12, 13 dakika falan çekebiliyorum. Biliyorsunuz malum YouTube doğrulama falan istiyor işte. Onun için şimdilik böyle yapacağım. İki maçta birinci olacağımıza eminim. İki maç sonra zaten videoyu bitireceğim. Boğu'yu alacağız çünkü. Korumuş boğazım bekliyor. Çabuk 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 çabuk. Kes şunu hemen. Ya abi hayır, ıska yaptık. Çabuk kesmeliyim şunları. Aa kiki. Okey. Hokkaido, Hokkaido. Geber. Ultiyi bastım, gebermesi lazımdı. Aa direkt hesaplaşma oldu lan zaten. Hadi Rico, seninle yargı dağıtmak istiyordum. Biliyorum lan zaten. Konuşma benimle öyle, seni içerim. Hayır Max. Hayır. Ya 3 maça çıktı. Siktirtme bana şimdi oyununu ya. Ya vallahi işte Brawl Stars'tan nefret ediyorum artık ya. Vallahi de Brawl Stars'tan nefret ediyorum artık. Bok gibi oluyor giderek oyun. Keşke 2018'e dönebilsek amına.
Keşke 2018'e dönebilsek. İşte o zamanlar oyun eğlenceliydi. Şimdi bok gibi. Supercell senin de ben amına koyayım ya. Orospu. Of, kapatmam lazım. Video 10 dakika olacak çünkü. Ulan şans eseri artı bir kupa aldık. Of, hadi bakayım 10 kupa lan. Arkadaşlar şans dileyin lan, şans dileyin. 30 saniyede bitsin bu maç. Şans dileyin, 30 saniyede bitsin. Oğlum sen beni kandıracağını mı sanıyorsun la? Kaç yılın Brawl Stars oyuncusunu mu kandıracaksın? Kaç yıllık? 3 yıl, 3 yıllık Brawl Stars oyuncusunu sen galip mi geleceksin lan? Brawl Stars senin bu arada cidden ben koyayım ya. Ay var peşin kırmızı takın. Belediye bandosu gel buraya. <laughs> Bandocu gel buraya. Lan video 10 dakika lan bana. Lan oğlum neredesiniz? Hayır. Ya senin anneni de babanı da sülaleni. Çok şükür 3000 kupayız. Hayırlı olsun Bo. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya 4 like yok, hatta 5 like gel, 6 like gelsin, Brawl Stars videosu çekeceğim yine. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz.